Aşırı derecede mobbinge uğruyorum iş yerinde. Ne yapmamı öneriyorsun? Seni mobbinge uğratan adamın çıkışta kar maskesini giyiyorsun. Bir güzel ağzını, burnunu kameranın görmediği yerde dağıtıyorsun bir güzel. Eline muştaları, sustalıları alıyorsun, darma duman ediyorsun. Kesinlikle ama yaralama yok. Kesinlikle yaralama yok. Fiziki şiddet. Dövüyorsun bir güzel. Ertesi sabah işine gidiyorsun ve yüzüne böyle bakıyorsun. Merhaba Mehmet Bey. Selamlar size. Hayırdır yüzünüz? Biraz çizik gördüm. Problem yok inşallah. O bunu senin yaptığını bilecek. Ama ortada kanıt bırakmazsan bu saatten sonra orada patron sen değilsen gel burada beni. Aynen bu kadar basit. Mobbing mevzuları böyle oluyor arkadaşlar. altı aydan fazla süreliyse kayıt alabilir ve dilekçe yazabilirsin. İspatlanırsa hapis cezası bile verilir. Ayrıca öyle bir durumda yapıcı ol, sesini yükselt sen de. Ben ne diyorum sana? Kanıt bırakmadığın sürece bak dışarıda kameranın görmediği bir yerde bir ara sokakta çek, sesin bile çıkmasın, seni, seni tanımasın ama senin yaptığını bilsin. Darma duman et. Bak bakalım ertesi gün ne oluyor? Kanıt yok, bir şey yok. Çıkarsın seni, tamam ver tazminatımı gideyim. Problem mi yok? Mobbing niye yapılır? İstifa edesiniz diye. Amaç size işi bırak- bıraktırmak. Çünkü o kovarsa tazminat vermek zorunda. Ama siz onu bir güzel döverseniz orada patronun kim olduğunu artık siz belirlersiniz. Koyun gibi şey yapmayın yani her şeyi öyle. Bay, başınızı eğmeyin. Mobbing bana uyguluyorlar, ben ne yapayım? Benim gibi yapın. Çekin müdürün kapısını, anasını sikin. Var mı kamera? Yok. Müdür odasında düşmüş. Ben dövmedim ki. Ben adamı hem dövdüm hem de gittim tazminattan kendime bilgisayar aldım. Aa Barış'a sor. Ben o adamı hem dövdüm. Ertesi hafta tazminat davası kazandım. Gittim itopya nokta com'dan kendime sistem dizdim. <clears throat> Lan bir de bu şimdi benim gazıma gelip gidip adamla dayak yiyormuş bir de amına koyayım. Adam bunun maskeyi falan çıkarıyormuş. Sen miydin bu amına koyayım diye. Bir sabah ertesi gün bunun fotoğraflarını çevir, çekiyormuş böyle. Beni dövmeye kalkıştı. Ben onu işte nefsi müdafadan yere yıktım diye. Bir de tazminat öder. İşten de kovulur amına koyayım. Lan var ya mamuduluk değil mi ya? Sen yapma baba, bırak boş ver. Sen git ne bileyim bir mahkemeye falan avukata sor ya. Kanıtla bir şey yap, videoya çek adamın sana yaptığını. Anlatsana olayı. Bak şimdi baba ne oldu biliyor musun? Ben Cemil abilerin orada çalışıyordum güvenlik olarak. Cemil abilerle aynı yerde çalışıyordum yani. Bekçilik sınavları vardı. Bekçilik sınavına haliyle ben paramı yatırmışım. Sınavın günü belli. Sınavdan bir hafta önce. Ama o dönemde kötü şeye denk geldi. Bir iş arkadaşımız beyin kanaması geçirdi. Yıllık izinde. Gelmesi lazımdı, gelmedi. O gelmediği gibi diğer adamlar da yıllık izne çıktı. Projede üç tane güvenlik eksiği var. Yani zaten hani yalvar yakar adam getiriyorlar nöbete. Bak şirketin de direktörü yani bölge müdürü gelmiş o gün böyle genel gelirdi böyle projeyi denetlerdi falan filan. Orada takılıyorlar. Bunlar sigara içmeye gitmişler. Bir tane arkada böyle bir sigara odası var bizim. Oraya gitmişler sigara içmeye. Dedim ki Emre'ye sen dedim bir otur, ben dedim şu bekçilik sınavı için izin alayım dedim. Tamam kanka dedi. Gittim onun yanına, ikisi de oradaydı. Dedim ki Metin Bey dedim. Benim dedim önümüzdeki hafta dedim Cuma günü dedim bekçilik sınavım var dedim. Bekçilik sınavına gitmem lazım dedim. Çünkü parasını falan yatırdık hani her şey tamam. Operasyon müdürü dedi ki bak aa dedi ne kadar güzel ya. Gençlerin dedi böyle şeylere kafayı sokması. Git git dedi, iyi yaparsın dedi. Bak operasyon müdürü. Ben de dedim tamam. Müdür hiçbir şey demedi ama bak sesini bile çıkarmadı hiç.
Ertesi hafta oldu. Ben haliyle perşembe günü şeydim. Perşembe günü gececiydim. Yok, perşembe günü gündüzcüydüm. Cuma günü ilk gecemdi. Cumartesi ikinci gecemdi. Haliyle cuma günü de sınava gittim. Nöbete gitmedim akşam. Gittim evde yattım. Ertesi gün nöbetime gittim. Cumartesi günü sabahtan, tabii cumartesi günü nöbete gittim. Pazar sabahı. Bak pazar sabahı. Adam siteye geliyor saat beşte gece. Pazar sabah beşte. Siteye geliyor. Benim önüme bir tane savunma koyuyor. Bu ne? İzinsiz işe gelmedin. Lan nasıl izinsiz işe gelmedim? Operasyon müdürü vardı yanında. Adam git dedi. Operasyon müdürü. Ben demedim ama o dedi. Ya nasıl olur bilmem ne falan. Adam operasyon müdürünü arıyorum. Ya işte böyle böyle diyor. Gecenin beşi bir de pazar. Adam uykulu sesle diyor ki ya işte müdürünüz var halledin diyor adam yani. Ondan sonra bundan biraz laf dalaşına girdik. Sen dedim nasıl insansın ki falan filan, böyle şey mi olur? Kanunu aç bak. Benim sınavım var. Sen nasıl böyle yaparsın falan filan. Benim yerime de kimse gitmemiş bu arada nöbete de. Baba saat işte beşti bu mevzular döndü. Saat yedide benim önüme atama kağıdı getirdi. Bak nereye? Baytur Kozyatağı konutlarına seni atama yaptım. Oraya gidiyorsun artık. Ben dedim hiçbir yere gitmiyorum. Gideceksin, gitmiyorum. Ben de sinirlendim, senin dedim ananı sikeyim dedim. Aldım kağıdı, imzaladım atama kağıdını. Koydum önüne, çıktım Cemil abinin yanına. Ondan sonra sigara içiyorum. Cemil abi ne oldu ya dedi. Hayırdır sakin ol dedi. Dedim abi böyle böyle. Git dedi çabuk dedi o atama kağıdını al dedi. Sen dedi o kağıdı imza atamazsın. Seni hiçbir yere gönderemez o yavşak dedi. Koş dedi atama kağıdını al. Dedim harbiden ben niye koyun gibi hemen imzaladım dedim gidişime ya. Git, hemen koştum odasına. Dedim o atama kağıdını ver geri. Dedi veremem, ben onu şirkete gönderdim. Nerede dedim kağıt? Şirket pazar sabahı yedi kime gönderdin şirketten amına koyayım. Ondan sonra baktım bu refleks olarak elini tarayıcının üstüne attı. Tarayıcının içinde taratacak, şirkete gönderecek. Hani biz bunu atama yaptık diye. Gittim tarayıcıya, elimi aldım tarayıcıdan kaldırdım, kağıdı tuttum. Kağıt avucumun içinde elimi tuttu. Elimi tutmasıyla bunun çenesine bir tane vurdum avuç içine. Ayağa kalktık tabii o an. Çenesine bir tane vurmamla müdür şöyle kitaplık vardı arkada. Kitaplık değil mi işte içine dosya falan koyuyorlar ya işte özlük hakları bilmem neyle falan. Projeyle alakalı. Oraya böyle sırt üstü düştü geriye doğru. Ama benim ellerimde de çizikler var bu arada. Elimi tuttu ya, tırnaklarını batırmış. Çizikler var elimde. Ben kağıdı aldım gittim otomasyonun önünde ateşi yaktım. Çakmağı tuttum, kağıdı güzel yaktım. Saat sekiz oldu, nöbetçiler geldi, ben gittim yattım. Ondan sonra tabii ben gittikten sonra işte bu şey yapmış Cemil abi demiş beni hastaneye götür, belim çok kötü falan. Hastaneye gitmiş bel, beli için iğne falan yapmışlar. Bel fıtığı varmış adam, ben ne bileyim amına koyayım. Bu doğrusu bir çocuğu olmasaymış, yapacak bir şey yok. Ondan sonra pazartesi günü sabah bu tekrardan siteye gelmiş. Ben şimdi pazar pazartesi izinliyim. Salı günü nöbete başlayacağım. Salı sabahı. Ben hiçbir şey olmamış gibi gittim nöbetime sabah. Tıraşım mıraşım oldum, kıyafetlerimi giydim, nöbetime gittim. Selamünaleyküm, aleyküm selam bilmem ne. Tabii ben yokken tutanak falan tutmuş benim hakkımda da şahit yok, bir şey yok. Ee, Benim yerime aynı kağıdı doldurup benim imzamı atmaya çalışmış. Şimdi biz işe giderken ben nöbeti teslim aldım diye imza atıyoruz ya, işte Derman Tarçın giriş sıfır yedi elli, çıkış sıfır sekiz on, yirmi on diye. Benim yerime imza atmış atama kağıdına. Şirket de haliyle bunu kabul etmiş. Adam imzalamış, kabul ediyor atamayı diye. Göndermiş. Şirketten bana telefon geldi. Baytur'dan beni nöbete bekliyorlar. Ben daha Forves'teyim. Yani diğer projedeyim. Ben Baytur'a gitmem gerekiyormuş. Gece nöbetine ben sabah buraya gelmişim. Sen neredesin işte, e, gelmen lazım işte, parandan kesecekler. Senin orada ne işin var? Şu an orada güvenlik fazla bilmem ne falan. Ben dedim bir yere imza atmadım. Ben dedim buradayım. Yani o gün öğlen ikiye kadar falan orada durdum. Operasyon müdürü tekrar geldi. O gün oraya. Metin demiş ki bu adam atama yaptık gitmiyor. Ben de diyorum ki ben bir atama kağıdı imzalamadım diyorum. Ben kağıt mağat imzalamadım. Beni gönderemezsiniz. Şey geldi, müdür geldi, işte operasyon müdürü. Dedi ki bak dedi, senin şu anda orada olman lazım. Oraya gitmen lazım. Sen dedi artık bu projede değilsin. Şu anda burada boşuna bekliyorsun. Git eve yat, akşam nöbetine git dedi bana. Ben dedim gitmiyorum arkadaş. Bana dedim imzaladığım kağıdı gösterin dedim. Dedi ki tamam dedi, Metin Bey dedi kağıdı çıkarır mısınız? Metin böyle utana sıkıla bir kağıt çıkardı, görmen lazım. Çıkardı, baktım benim imzamla alakasız. Benim bir imzam vardır. D'yi kısasını çekerim böyle. Bu ucunu böyle yaparım. Derman yaparım. Noktalarını koyarım. Tamamen yanlış. Yani dedim benim haliyle koca şirket. Benim dedim geçmişten bugüne kadar bütün işe giriş dedim imzalarımı istiyorum. Ben dedim üç senedir buradayım. Bütün dedim imzalarımı istiyorum. Bir tanesi diğerinden farklı olsun dedim, ben istifa edeceğim şimdi dedim. Bırak atamayı, istifa edeceğim dedim. İşte şey dedi ki operasyon müdürü, e Metin Bey çıkaralım imza örneklerini dedi. İmza örneği alalım dedi bana. Çıkardık, baktık farklı. Ben, bana biraz müsaade edin dedim. Ben çıktım Emre ile sigara içmeye. Ne oldu falan filan. Cemil abi birden arıyor falan. Cemil abi bana dedi ki Abdurrahman Konyar diye bir adam var. Tamamen özel güvenliklere bakıyor. Ee, bir ara bir sor dedi bunu. Aradım dedim böyle böyle bir durum var, ne yapalım? Dedi ki hiçbir şekilde hiçbir şeye imza atma. Buraya gel dedi. Atladım kağıthaneye gittim. Oradaydı ofisi. Nasıl yapalım, nasıl edelim falan filan. Ben dedi şimdi noterden bir tasdik çekiyorum. İhtar. Dava açılır dedi. Bu tür şeyler hızlı çözülür dedi. Sıkıntı yok dedi. Bir hafta dedi çözeriz bu mevzuyu dedim. Tamam okey. Verdik mahkemeye. Ondan sonra ben e, bütün neyi veriyorlardı noterden? Avukata vekaletimi verdim her şeyi. Tamamen o koşturuyor. Ben de bu arada Baytur'da çalışmaya devam ediyorum bu arada. Baytur Kozyatağı konutlarında çalışıyorum, sıkıntı yok. Çünkü oraya gittim artık çünkü hani dava süreci var, tazminat alacağım belli. Baba o zamanın parası bana sekiz buçuk milyar tazminat çıktı. Avukat ne aldı onu bilmiyorum ama benim kendi payıma çıkan sekiz bin beş yüz lira. Artı güvenlik müdürü olan adamı tekrardan rütbesi düştü. Vardiya amiri olarak çalıştırıldı. Evrakta sahtecilikten soruşturma açıldı. Benim adıma imza attığı için işte mobbing falan filan bilmem neler mevzu. Artı bir de dayak yedi. <laughs> Yediği dayak da yanında kaldı. Ben de gittim o parayla kendime güzel bir masaüstü sistem aldım. sekiz bin beş yüz lira para. Gittim İtopya'dan kendime güzel bir masaüstü bilgisayar aldım. Yayınlarımı evde yapmaya başladım. Artı dayak da yedi yani, içimde de kalmadı. Daha da iyi oldu oradan ayrıldım çünkü orası çok sıkı bir yerdi. Hatırlıyorsanız yelek falan giyiyordum orada.
Yelek falan giyiyorduk ya. Bir kişi dışarıda bir kişi içeride. Çok çok zordu ama arkadaşlık ortamı çok güzeldi oranın. Ben o yüzden orayı çok seviyordum. Ama sonra işte o üç buçuk üç yıl daha çalıştığım yere geçtim işte. Orası çok daha iyiydi. En son çalıştığım yer var ya. Oradan oraya geçince canavar gibi oldu yani. Yani böyle mobbing olaylarında şeylerde arkadaşlar kamera görmesin. Bunu söylemem kanunen suç mu bilmiyorum ama bu arada. Kamera görmesin, kanıt olmasın. Dövün arkadaşlar. Bazı insanlar gerçekten laftan anlamazlar. Bu arada o Metin dediğim orada müdürüm de Karabüklüydü. <laughs> Biraz da oradan sevmiyorum ya Karabüklüleri. Yani bazı insanlar beyden anlamazlar. Çünkü bazı insanlar bir noktaya gelebilmek için çok insan satmışlardır. Bunun psikolojik olarak vermiş olduğu vebal onlara ağır gelir. Der ki ya ben insanlara iyilik yapamam çünkü ben kötülükle geldim buraya. Hakikaten öyle. Arkadaşını satmış amir yapmışlar. Arkadaşını satmış müdür yapmışlar. Çünkü bu işlerde kolay kolay öyle sınavla mınavla yükselemezsiniz. Güvenlik sektöründe yükselmek istiyorsanız yanınızdaki adamı satmak zorundasınız. Davayı şirkete mi açtı o adama mı? Davayı şahsa açtık. Şahıstan aldım ben. Şirketten almadım. Şirketten tazminat alsaydım beni çıkarırlardı işten. Al kardeşim tazminatın, hadi görüşürüz demiş, demiş olmaları lazımdı. Ben şahsi aldım davayı. Ki ben otuz bin liraya yakın, avukattan öğrendiğim kadarıyla otuz bin liraya yakın bir dava açtık ama sekiz bin beş yüz lirasını çıkarabildik oradan. O yüzden bu tür adamlar öyle işte ya Metin Bey ya böyle yapmayalım işte bakın benim işte bu şeyde bir daha yerimi değiştirmeyin, ben üç yıldır buradayım, keyfim yerinde, iyi de çalışıyorum bilmem ne, bir sınava gittik diye böyle olur mu? Yok. Kapat müdürün kapısını, şahit bırakma, bir güzel döv bunu içeride. Döv bunu içeride. Ha, hem tazminatını al hem belki adam olur. Evlenmişim. üç hafta geçmiş üstünden. Bizim Burak abi vardı orada çalışan. Düğünü var adamın. Evleniyor. Bana da davetiye attı. E dedim ben de alayım altını çıkalım geze geze bir düğüne gidelim dedik. Hakikaten öyle oldu. Neyse giydik takımları, ceketleri bilmem neleri gittik Burak abimizin düğününe. Cemil abi orada, Emre orada, bilmem ne orada oturuyoruz işte. Nikah. Ümraniye nikah salonunda. Düğün dediğim de nikah kıyılacak yani. Bir baktım geldi. O da gelmiş. İş yerinden diğer çalışma arkadaşları aralarında para toplamışlar. Yüzer iki yüzer. Buna vermişler hani biz de proje olarak takımızı götür tak diye. Yani vardiyalı adamlar uyuşmaz yani. Düğün olduğu zaman kimisi nöbette, kimisi gecede. Yani bütün güvenlikler bırakıp düğüne gidebilir mi? Gidemez. Bir baktım geldi. He, ne haber Derman diyor bana. Sen dedim kaşınıyorsun herhalde dedim. <laughs> Senin dedim galiba param var dedim Metin Bey. <laughs> Bak dedim alan açık ama dedim burada kamera var dedim. Dedim, çok dedim değneğime sürünme dedim. Sen dedim şöyle hadi Cemil abilerin oraya doğru ilerle dedim böyle. Eşimin yanında. Eşim de beni dürtüyor. Nasıl konuşuyorsun adama dedim. Senin hiçbir şeyden haberin yok ki. Hiçbir şey bilmiyorsun ki. Ben aslında adama hak ettiği gibi konuşuyorum. Bu da diyor ki ne biçim konuşuyorsun diyor. O senin eski müdürün. Değil mi diyor. Eski müdürün değil mi diyor. Bey diyorsun falan filan. Ya sen dur sen ne biliyorsun ki dedim ya. Sen dedim çok dedim benim değneğime sürünme. Sen dedim Yani ufak ufak dedim, git dedim Cemil abilerin oraya doğru dedim. Böyle gidiyor. <laughs> Adam olmuş. Bak halimi hatırımı sormaya gelmiş. Ya işte dayak hak edene gidiyor kardeşim. Hak edene gidiyor. Vallahi gidiyor.